Bu ne? Yıh lan şansına sıçayım. He.
Ulan şırfıntılar! Bırakın şu kumarı! Bırakın dedim size!
Bu ne?
Leman! Leman dedim kız!
Ne olmuş? Danalar gibi bağırıyorsun, konuş!
Yumrukçu Fatma seni ister, hadi yürü!
Dur hele, bir zar daha attım geliyorum. Bu ne?
Ee, uzun etme, yumrukçuyu bilirsin.
Teh lan! Bilirim, bilirim. Bana müsaade, size rast gelsin.
Hadi yürü!
Gir.
Ne olmuş, çok mu özledin?
Otur şöyle.
Ayakta da kulağım üşütür.
Otur hele.
Zamzım etme de dök bütünü.
Anan vurulmuş.
Ne? Kim vurmuş? Ne zaman?
Seninle ciddi konuşacağım. Kaptan Nuriye kıskançlık yüzünden ananı kum kapıda kurşunlamış.
Kimmiş kıskandığı?
Duymadın mı? Anan Zekeriya adındaki bir delikanlıyı kapatmıştı eve baban ölünce. Nuriye eski sevgilisiymiş Zekeriya'nın.
Kırkından sonra azanı teneşir paklarmış.
Konuşana bakın hele. Azgınlık deyince orada duracaksın. Senden daha azgını mı var? Hep haşarı yaşadın. Eline geçeni genç erkeklerle yedin, eğlendin, vurdun, vuruldun. Sonunda buraya düştün. Burada da esrar sattığını, kumar oynattığını bilmiyor muyum zannediyorsun? Baban da senin kahrından öldü, unuttun mu?
Değiştir şu işte hayatınız programını da gideyim. İşim var.
Nuriye'yi buraya göndermişler.
Aman bu nasıl haber?
Dalaşmaya kalkma Nuriye ile çıkman yakınken.
Ankara merkez, kafasına göre herkes.
Başıma bela açarsan babanı bellerim, haberin olsun. Hadi şimdi defol.
Anam da eve genç bir erkeği kapattı. Sonu senin anana benzemez inşallah. Ne zaman çıkıyorsun?
Bilmem, belki de kökleniriz burada. Bir punduna getirip şu Nuriye'yi çizersem cezam uzar gider.
Çizeceksin, karı kurtulacak. Ona eziyet etmek istiyorsan çıktığında erkeğini kapat.
Bakalım herif bana yüz verir mi?
Vermezse herifin suratına kezzap atarsın, Nuriye duyunca yine kudurur.
Bari yakışıklı mı?
Ne? Şurada duruyor.
Hmm, hiç de fena değilmiş. Kaporta yerinde, aynen tomcuruz.
Hadi bakayım yavrum. Kaybettik, tüh içine sıçayım.
<laughs> Üten bitirim üten!
Hayret bir şey ya!
Heh. <laughs> Ballısın gene sarı.
Ne kadar acı bir durum ya.
Neyin varsa koy, kendini koy, kocanı da koy, üten anam üten!
Ulan sarı, kapa çeneni de şu zarları tutmadan at.
Üten anam üten! Hı? Ha?
Ah, ben bırakıyorum, kesildim.
Ay.
Kredi açalım, zar uymadıysa kağıt atalım. En iyisi kafaları çekelim, hadi.
Hadi ya!
Vicdan, cüzdan, arzular, şelale, yoksulluklar, tecrübe, çak!
Korkmuyor musun böyle tenhada yol almaya? Kaptanın da içeride, seni koruyamaz.
Çekil yolumdan Leman abla.
Şimdi ablam ben mi oldum? Ağlamada abla demez miydin?
Benim bir suçum yok. Nereden bilirdim kaptanın böyle çıldıracağını? Ananı çok sevmiştim.
Şimdi de kaptanı aşkın depreşti öyle ya. Ziyaretine geldiğinde yüzünde güller açıyordu.
Leman abla korkumdan valla.
Ulan ne korkusuymuş bu, karı hapse turist gelmedi, yirmi yıl yedi. Çıkana kadar kim öle, kim kala.
Kaptanın evinde kalıyorum. Gidecek başka yerim yok.
Artık var. Düş bakayım önüme.
Nereye gidiyoruz Leman abla?
Benim evime, artık bana kayıtlısın. Şu abla demeyi de bırak.
Sen nasıl istersen ablacığım.
Hadi. Yürü!